Aceleyle alınmış bir kararname ve içerik açısından da pek çok maalesef ki eksiklikleri barındıran bir olağanüstü hal kararnamesi. Genel olarak sorunlu zaten, herkes açısından sorunlu. Sadece işte OHAL'i kapsayan 10 il için çeşitli düzenlemeler yapıldı ama eksiklikleri çok fazla. Kadınlar açısından elbette zorlayıcı bir yanı da var. Zaten 6284 bu haliyle uygulanamaz haldeyken ona ilişkin sürelerin durması, işte suç duyurusu, nafaka icrası, koruma tedbirlerin alınmasına ve icrasına ilişkin süreler de ister istemez durmuş oldu. Bu sürelerin durması kadınlar açısından oldukça zorlayıcı olacak ister istemez. Pek çoğu belki kişisel ihtiyaçlarını karşılayacak malzemeyi bile bulamayacak durumdalar. Zaten şiddet ortamında yaşıyorlar, aile içerisinde veya çevrede. Bu koşullar bu kötü durumları kat be kat arttıracak koşulları da beraberinde getiriyor. Aslında kararnameye belki de özel bir hüküm koymak gerekirdi. Kadınlar açısından 6284'ü kapsayacak durumların kapsam dışı bırakılması, bu anlamda şiddet, nafaka ve diğer koruma kararlarının icrası açısından sürelerin durmadığının altının çizilmesi gerekir idi. Bu olmadığı için var olan mağduriyet kat be kat fazla bir yere doğru taşınacak. Yaşanılan bölgelerde, bulunan bölgelerde mutlaka dayanışılabilecek örgütlenmeler de vardır. Gerek kadın örgütlenmeleri, gerek hukuk örgütlenmeleri. Yapabildikleri kadarıyla mutlaka barolar da bu anlamda duyarlı davranacaktır. Bölgedeki barolar, diğer tüm örgütler de duyarlı davranacaktır.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınları değil, katilleri engelle. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.